Ne oldu?
Merhaba.
Merhaba.
Ne oldu hangisi ya?
Ne hangisi?
İnsan bir merhaba der, ne yapıyorsundur?
Hayır, böyle bir baka kaldın da
Direkt ne oldu dedim.
ondan.
Ben dedim herhalde abla bize sıkacak dedim. Ateş edecek dedim.
Yok ya.
Allah'ına mı?
Merhaba.
Halil abi, Halil abi cansın. He?
Başa alalım o zaman. Merhaba.
Başa alalım mı?
Aldık ya şu anda. Merhaba dedim.
Çitki.
Anlaşamayacağız.
Anlaşamayacağız. Bir daha başa alak mı?
Sen başla.
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor araba?
İyi gidiyor.
Dört tekeri havada mı?
Bilmiyorum ki.
Ben namusuma. Şaka maka da nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin?
Halil abi. Abi, Halil abi atma abimsin atma. Cansın abi. Biz seni farklı seviyoruz abi. Rahat ol. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Nerede yaşıyorsunuz?
İzmir'de yaşıyorum. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben de Dortmund'da oturuyorum.
Hı hı.
Evet.
Güzel.
Var mı bir isteğin?
Yok.
Kusura bakma seni rahatsız ettik gece gece abla.
Yok canım, ne rahatsızlığı.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Diksiyon dersine git lan. Canım filan. Ne oldu oğlum? Ben